YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de bugünkü videomuzda sizlerle e, SPECIAL FORCES e, Group iki oynayacağız arkadaşlar. E, yanımızda Kara Panter.
Selam arkadaşlar.
Hoş geldin Kara Panter. Yıldırım karakter.
Uzun bir aradan sonra.
Evet ve bu kadar.
Başka kimse yok.
Evet. Lan silahımı unuttum. Abi silahımı unuttum.
Gölge neredesin?
Kanka ben artık neredeysem kanka.
Yani ben şu an şey olduğum için.
Ay Yakup.
Ee, sen arkadaşlar evet.
Sizlerle oynadığım için ayrıyım. İkiniz birliksiniz.
Arkadaşlar iki v bir atıyoruz.
Gölge bekle.
iki v bir atıyoruz arkadaşlar. Çünkü Yıldırım bizden daha güzel oynuyor.
Ananı bir kere kim beni vurdu?
Ben vurdum kankam.
<laughs>
Hmm, arkadaşlar Yıldırım bizden daha güzel oynadığı için biz iki v bir atıyoruz. Ee,
Birisi çatıdan düştü.
<laughs> evet. Gel lan buraya.
O nedir ya?
Öl lan.
<laughs>
Niye sıkıyorsun bana?
Ben öldüm ha.
Kanka ben sıkmadım. U M P ile Kara Panter sıktı.
Ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Pardon ama bekle.
<laughs> Arkadaşlar e, oyunu aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. Aşağıdaki linklere koyacağım oyunu. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar birazcık şey stand-up'a mı ne benziyordu ya? Bu hangi oyundu kanka? Bu hangi oyundu la? Şöyle bak, şöyle bir bıçak var arkadaşlar. Neydi şu karambit? He he karambit. Şöyle bir bıçak var. Bu bıçağı çok seviyorum ya ben. Çok güzel tutuyor abi bu bıçağı.
Bir...
Dur. <laughs> Ay kankam. <laughs> Evet. Ee, şimdi. <laughs>
<laughs> Ya oğlum keskin nişancı almıştım. Ben seni keskin nişancıyla nasıl vurayım?
Kanka keskin nişancı alma sen de.
Kanka sen beni vurdun, ben de seni vurdum.
Karambit. Hello karambit.
Vırr bir silah aldım ha.
Kanka karambit seviyorum da ikinci moda geçebilir miyim kanka ben? Sustur. Lan önüne susturucu takmadı kanka.
Kanka sen ikinci mod yap.
Kanka ikinci modda geçtim. <laughs> Öldürüyoruz kanka.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Evet.
Ay kanka sen hani bizden güçlüydün?
Kanka.
Hani bizden daha güzel oynuyordun?
Keşke.
Kardeş sorun var.
Arkadaşlar ee, video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Gölge bekle.
Bir de yorum yaparsanız sevinirim.
Evet arkadaşlar.
Kaç like gelsin video Yıldırım? Kanka senden like mi?
yirmi beş like.
yirmi beş kanka gelmez yirmi beş.
Tamam hocam yirmi like gel. on beş like.
Kanka, bir on like istersen seviniriz. Değil mi? on like gelir be.
on like gelsin hadi.
Hadi on like. Değil mi? Ee, ananı. <laughs> Neredesiniz oğlum siz? Kanka sen neredesin ya? <laughs> Oğlum sen kime soruyorsun? Benim kanka buradaki benim. Arkadaşlar oyunun grafikleri çok güzel.
Gel sana.
Reklam reklam ananı. Burada burada.
Ya ben kimi öldürdüm? Ben bir kaldım.
Öldüm lan.
Ben seni öldürdüm kanka. Bana bana bayağı sıktın
Ben de öldüm lan.
Ya hayır bak dua ettin iki kişisiniz.
sen.
Ben silahımı buldum kardeş.
E kanka sen istedin iki ve bir.
Tamam.
Oha.
Oğlum ben daha başlamamışım.
Lan ben bir silah aldım. Vizyon aldım, vizyon, vizyon.
Bizon mu aldın kanka sen?
Ha, televizyon aldım.
<laughs> Ay. Nerede lan bu?
Aa vallahi gördüm.
<laughs> Kanka arkada mı?
Ha öldürdüm, öldürdüm.
Arkada mı?
Öldürdüm, öldürdüm.
Yakup ben seni aldım mı?
Kanka.
Aynen aldın kanka beni.
Yakup canım on altıydı o.
Beni almışsın kanka, ben karambiti çok seviyorum ya. Çok güzel silah abi.
Ben karambit de gelmiyorum.
Karambit çok güzel. Ben karambitle gelmeyeceğim. Hemen kendime bir silah alayım. Arkadaşlar çaktırmayın, bu silahı alıyorum.
Yani katana verse katana yapalım mı?
Çok git iki kişiyiz.
Kanka katana ve ses atmayalım mı? iki ve bir sonuçta. <laughs> Kanka sen bizonla yürüyorsun da hiç güzel yürüyemiyorsun. Adam nerede sen biliyor musun?
Aha gözümün önünde.
Ya ya iki kişi geliyorlar. Ya tek tek gelmiyor ki bunlar.
Aynen. Kanka iki, iki ve bir istedim, biz iki ve bir atıyoruz yani. Ee,
Uzi ile gelecek.
arkadaşlar abone olmayı, like atmayı.
<laughs>
Lan!
Geri çıkıyorum bak. Kur'an'ıma geri çıkıyorum. Allah'ımın adı geri çıkıyorum. Beni sıkıyorlar. Bana sıkıyorsunuz.
Kanka sen bizden daha güçlüsün ama.
Deli oldum lan.
Ama Yiğit, benim öyle bir televizyon almışım ki. Casper.
Kanka sen de bizon alsana kanka, sen de bizon al.
Şimdi bana sıktı.
Ben.
Şey sıktı kanka, kara panter sıktı sana. Arkana dikkat et küçük bebek. <laughs> Esprilerimle geliyorum. Ay bugün çok komiyim.
Gölge, peşimden gelsene.
Söyle kankam, geliyorum geliyorum.
Eğer bundan sonra beni alırsanız oyunda hile koymadıysanız ben de neyim?
Kanka oyuna hile koymadık, yemin ediyorum ki oyuna falan.
Ya birlikte geliyorsunuz adamsanız tek tek gelin.
Tamam. Kara panter önce sen git, sonra ben gelirim. Hadi. Ben burada pusmuş bekleyeceğim kendime.
<laughs>
Tek tek geldi kanka. Ona ne?
Yıldız ben senin. Yok bak nerede?
Abi abi.
Aa! Vallahi kötü eski ben. Pardon ama Yakup ama olmaz.
Hello. Ana.
Yakup yere düştü.
Vuramadım. Arkadaşlar bazı yerleri çok küçük kestik, kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Ona. Oha kanka tek tek gelince alıyorsun sen bizi.
Adamsanız gelin. Bak tek tek ha. Ben tek kişiyim. Hilebazlık yapmayın.
E kanka sen dedin kanka, sen hani bizden güçlüydün.
Kanka ilk önce ben gidiyorum.
Git kanka, ben karambitle kendimi burada bekleyeceğim.
Kendim feda diyorum kanka.
<laughs> Kendini feda et oğlum, ben mi sana diyeyim kendini feda et.
Bugün. <laughs>
<laughs>
Kur'an'ım Allah'ım.
Ay, karnım ağrıdı. <laughs>
O kimdi o şeyin arkasına saklandı? O kimdi?
O bendim.
Yakup iki kişi geliyordu. Yakup iki kişi geliyordu.
Oh, hayır oğlum.
Geç yoldan.
Bulut gelirdi.
Gitti.
Ben burada kendime... Arkadaşlar hangi harita? Seçin biriniz.
Kanka şu karlı en altta.
E, seç kanka, seç seç. Sen orada seç.
Seçtim.
Ya yine aynı yer.
Tamam, Tundra'ya ver. Aynı yer olsun kanka. Değişmek mi?
Allah Allah. Kardeş bu sefer siz terörist olun adamsın.
Evet. Okey.
Tamam anlıyorum.
Hadi bakayım. Oldu kanka biz.
Kanka biliyorsun benim teröristimi iki silahlı.
Ha, onu ben seçtim kanka.
Ben terörist olmayabilirim.
Ben de oyum.
Tamam, ben değiştireyim o zaman. Değiştirdim ben.
Asker oldun.
Yok kanka.
Ben asker oldum galiba değil mi? Onanı.
Bir dakika.
Pardon ama ben şey almamışım ha. Silah milah almamışım.
Sen kimsin lan?
<laughs> Ben senim. <laughs> Evet ben senim. Ulan ben sendenim kanka, dur ya. Vallahi rızası için yo.
Yok kardeş ben tabancayla gelirim hepsi.
<laughs> Seni gördüm, seni gördüm. Aa, seni gördüm.
Siz kimin mahallesinde kime hava atıyorsunuz oğlum? Tabanca bıçağı bizim ucunca.
Hayırdır de ki. <laughs> Sen nereye gidiyorsun? Adam bizim kuleyi işgal etmiş, sen nereye gidiyorsun?
Dev Allah, dev Kur'an, dev Allah, dev Allah.
<laughs> Adam vallahi bilmiyorum kanka, adam en son bizim kuledeydi. Bizim kuleye doğru girerken gördüm. Gerisini bilmiyorum. En son bizim kuleye girerken gördüm.
Ben bu
Peşine düştüm de göremiyorum işte, peşine düştüm. Bulamadım kanka. Şu anda onu arıyorum.
Kur'an'ım Allah'ım olsun.
Ah!
Aha! Lan! Tabancayla aldı oğlum seni.
Lan. Bizim evde diyebilsem.
Ananı. Öl. Öl küçük bebek.
Ya ya uzun gitti Uzi uzun gitti. <laughs>
Ya hızlı işte böyle gidersen ölünün arkandan sıkarım.
Benim de televizyonum gitti. Hayırdır?
Hayır ya istediğimi alırım.
<laughs> Kanka kim sana karışıyor? Kim sana karışıyor kanka ya?
Sıkıntı yok, kimse karışmıyor. Yani kendi kendime derim istediğimi
Ha.
Kanka ben o yüz tane vermişim
alırım yani.
Hop hop hop.
otuz aldım.
Sen hayırdır birader?
O kimdi ona on, on canını attı, azalttım.
on sekiz on sekiz hasar ona. Aa!
Elindeki silah, elindeki silah.
Aga! Aga be Uzi. Panter.
Söyleme lan.
Panter.
<laughs>
Savunmanı yap. Nereden vurdun lan sen?
Dur gidip silahına bakacağım.
Neyse yeni birsin kankam. Hayır, yok iki miydin neydin?
Of gitti an silahıma bakar.
Üç bir önündeyim galiba.
Ama siz de yani abartmıyor musunuz biraz?
Nasıl yani?
Ama kanka. <laughs>
Hangi işlemi yaşıyorsunuz lan? <laughs>
<laughs> Ne yaşıyorsun oğlum sen? Ne içtin lan videodan önce?
Seni yaşıyorsun.
<laughs> Lan.
Yanlış kelime kullandım. Biri sağdan biri soldan geldi.
Kanka vallahi ben bekliyorum. İlk Panter'le savaş.
Deagle aldı. Kur'an'ıma Deagle aldı.
Şey Desert Eagle'la alabilir kanka. Desert Eagle çok güçlü. Panter bu sefer bekle, ben ilk gideceğim kanka. Ben onunla ilk V S atayım.
Kanka valla ben gidiyorum.
Galiba gördüm kanka onu. Aynen. Galiba gördüm.
Ne gördüm lan? Çık adam sen doğru düzgün oyunu.
Kanka ben. Lan gerçekten mi? Aa.
Çık çık elindeki ne?
Aa. <laughs>
Ya! Ya canım kaç, Allah'ına canım kaç.
Kanka F B E gibi.
Cookie.
Kanka F B E gibi şeyden geliyor.
Ya silahımı aldı.
<laughs> Pencereden atlıyor.
Ananı sikerim ha.
Federal gibi. Federal gibi arkadaşlar bazı yerleri kestim. Kusura bakmayın. Federal gibi pencereden atlıyor kanka.
Kim?
Sen kim? Federal gibi pencereden atlıyor.
Bak iki kişi geliyorsunuz bak iki kişi geliyorsunuz.
Hayır ben ben uzaktan pompalıyla vurdum kanka seni.
Ya iki kişi geliyorsunuz.
Kanka kaç kişi gelelim sen diyorsun. Sen istedin kanka yani biz bir şey yapmadık. Aa. Yuhu. Tamam önce panter geliyor sonra ben geleceğim hadi.
Kanka valla gördüm.
<laughs>
Kanka bunun elinde hangi sik var?
Devam et devam.
<laughs>
Nereden sıktın sen beni?
<laughs> Arkandayım kanka, geliyorum sana doğru.
Silah alma.
Hayır almadım. Ee, evet.
Kanka bizim buralarda ha.
Kaç dakika olmuş lan video? on bir dakika olmuş. Neyse on beş dakika yaparız videoyu. Sıkıntı yok.
Kanka.
Oğlum oğlum ben geliyorum ben geliyorum. Panter sen dur, Panter sen dur. Biz bir ve bir atıyoruz burada. Dur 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 dur. Biz bir ve bir atıyoruz. Ee, aldım.
Ya pompalıyla bak elde pompalı var.
Aa,
Hayır
Dur bir şey yok.
<laughs>
gidin.
Hey gidi günler ha. Yıldırım kanka sen de çek, sen de video çekmeyi özlemişim.
Kardeş eski eski Free Fire silahımı aldım.
Aga be. Famas.
Hayır.
Aa, aga. Kanka bizim işimiz bitti, ben söyleyeyim Panter sana.
Niye?
Adam Famas'la geliyor.
Yok Famas'la gelmedim oğlum.
Kanka sen Famas eski silah. Teröristler kazandı.
Famas'la gelmiyorum. Adam beni Uzi'yle aldı. Famas'la gelmiyorum. Out'la gelirdim.
Hop.
Okla. He ok.
Famas'ım nerede benim?
Hayırdır oğlum?
Oğlum Famas'ın parası lazım bana.
Ben geliyorum kanka, ben geliyorum. Ee, Panter sen yerinde rahat dur.
Bekle oğlum. Ben daha silahımı almadım.
Silah mı almadın kanka sen?
Aldım aldım aldım.
Panter sen saldır, tamam sen saldır. Sana bırakıyorum hadi.
Ben kim varsa saldır.
Sizin hilenize var ya.
E, sen bekle kanka o zaman o zaman. Sen orada bekle ben saldırayım.
Tamam bekliyorum.
Sen çık kanka bizim kaleye dön. Ben saldırayım adama.
Tamam.
Oğlum geçti de kaleye dön. Arkamdan çıkıp vurma.
Aga aga be. Aga be. Tüh.
Elindeki silah hangisi?
Aga be.
En son pompalıyı almış.
<laughs> Aga be. Gittik. Dur izleyeyim bari sizi. Ana.
Uzi'yle aldı beni.
Aga.
<laughs>
Kanka bizim iş yaş.
Eskoro baba kımı kımı. Ula bekle.
Yeter.
Bekleyin bekleyin silahımı almadım.
Yeter. This is focus.
Yakut bekle yap.
Ben geliyorum kanka bu arada.
Oh! Kanka evde değil.
What?
Evde değil.
Ne? Kanka info veriyorsun ama.
Ama yok ama.
Info vermek yasak kanka bu oyunda.
Benim silahımdan almış. Yok.
Kanka sen nasıl vuruyorsun öyle?
Yo çok güzel vuruyor.
Oha!
Değil mi?
Abi adam ne vuruyor lan bize?
Siz siz.
Eskrobovic gemme gemme.
Evet biziz. Atak, mont atak.
Eskrobovic yetiyor mi?
<laughs>
Abi kan kanka sen yani
Yönden gidiyorsun Kur'an'ım Allah'ıma.
Dört dört kanka.
kaç kaç olacak? beş dört kanka, beş dört.
Kim var?
Biz
Ya vurdum ya vurdum Allah'ımı koyayım.
<laughs> Aa, çok canını azalttım ama ben biliyorum. Çok bayağı canını azalttım senin.
Kim aldı?
Git. <laughs> Delice sıkıyor adam. Adam delice sıkıyor lan. Abi. Arkadaşlar bu arada e, Yıldırım ve Kara Panter'e daha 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 çok video gelmesini istiyorsanız like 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 atın arkadaşlar, like atın. Kanka sus ama yani mik mikrofon açman birazcık saçma değil mi? Yan yana sen mikrofon açıyorsun.
Amına koy.
Höt.
Öldün.
He.
Devam la.
Küfür etme kanka ama küfür etme.
Valla. Ha Kur'an.
Küfür etme kanka yani.
Yakın bütün kaleyi işgal ederim.
Bizim kaleyi mi işgal ediyorsun? Ya da beni kandırıyorsun.
Yıldırım işte. Kanka
Aynen abi.
Kur'an'ımı Allah'ıma senin kaledeyim.
ben sen diyeyim biz o kalede.
Kur'an'ımı anlama dedi.
Ya söyleme lan.
Kanka seni gördüm.
Aferin ana. Abi vurdu lan.
Kanka ben seni görmüştüm Yakup.
Vurdu aga, üstten beni vurdu.
Ne silah vardı senin?
Şey pompalı vardı kanka bir.
Devamlı.
Hı hı.
Sen hep bu saatte pompalıyor zaten.
Aynen. Hep bunu alayım kanka ben. De bunun neresi sahte kanka? Sen gelsen bir, bir vuracağım var ya. Arkadaşlar bir sonrakinde de e, e, ben versus o ikisi olacak arkadaşlar. Bir sonrakinde.
Hayırdır la?
Kardeş daha gittim buraya ya.
Hayırdır annem?
Bundan video kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş evet.
Bekle bekle son el.
Şey olacak kanka zaten. Kesitler falan filan e, on üç dakika falan olur kanka.
O zaman on altı dakika yap. Şey on yedi.
Abi, abi, abi.
Yakup gebermiş.
<laughs>
Ya canım kaç.
Canım yirmi yedi kanka.
Aga be.
Bir tane daha sıksaydım ölüyordum ha.
Kan kesitler bir üç dakika olmaz. Evet. Bir videonun sonra daha sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Yıldırım ve Kara Panter ile daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun.